Evet, kamera açımız iyi. Dünyamız burada. Mikrofon tamam. Ya gözlüksüz göremiyorum gerçi ama bir deneyeyim bakayım. Nasıl? Yok, beğenmedim. Çıkartıyorum. Böyle daha iyi. Tamam. Hazırım ben, başlıyoruz. Sevgili dostlar, hepinize merhabalar. 24 Temmuz 2020 Cuma akşamından herkese selamlar ve ben yine bir hava durumuyla karşınızdayım. Sevgili dostlar, yurdun şu andaki durumuna bakacak olursak sadece Doğu Karadeniz'de ve Doğu Anadolu'nun doğusunda ve kuzeyinde bazı yağışlar görmekteyiz. Ki bu yağışlar özellikle Ağrı'da bugün baya baya bir etkili oldu ve sel felaketine yol açtı. Bu yaz boyunca maalesef Doğu Karadeniz'in doğu bölümünde Rize, Trabzon, Gümüşhane, Bayburt ve onun dışında yine Doğu Anadolu'nun doğusunda Erzurum, Ağrı taraflarında sel felaketleri oldu. Hatta can kayıpları oldu. Hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet diliyorum. Gerçekten de o bölümde bu yaz bayağı bir çetin geçiyor ve birkaç gün daha da en azından şu andaki tabloda böyle geçecek gibi. Aman dikkat, yağışlar bazen etkili olabiliyor, bazen birazcık etkisini azaltıyor ama sanki 3-4 gün daha devam edecek gibi gözüküyor. O bölgedeki vatandaşlarımızın bilgisini sunalım. Peki yurdun geri kalanında durum nasıl? Yurdun geri kalanında şu anda genelde parçalı bulutlu ya da açık bir hava mevcut. Ve bu durum etkisini devam ettirecek gibi. Daha evvelki videomda da bahsetmiştim. Ayın 25'inden itibaren, yani cumartesiden itibaren, yarından itibaren sıcaklıklar yavaş yavaş adım adım daha da yükselmeye başlıyor. Geçen videomda yine bahsetmiştim, bu süre içinde sıcaklıklar özellikle İstanbul'da 30 dereceyi aşacak, 30-31'leri bulacak diye. Genelde 30 derecelerde kaldık, 29-30 derecelerde kaldık. Ancak birkaç gün içinde öncelikle 31-32 derece sıcaklıkları göreceğiz ve haftaya cuma günü, yani ayın son gününde özellikle hava sıcaklığının 33-34 dereceye çıkma ihtimali var arkadaşlar. Bu süre içinde hava genelde parçalı bulutlu ve açık. Sabah saatlerinde bazen nemden dolayı bulutlanma görebiliriz. Bunun çok fazla bir yağış getireceğini pek fazla sanmıyorum. Rüzgarlar İstanbul Boğazı tarafında yine orta kuvvette, arada bir orta kuvveti birazcık daha geçen şiddette olacaktır. Ancak Marmara Denizi'ne indiğimizde durum birazcık daha değişecektir ki onun da detaylarını biraz sonra vereceğim.
Onun dışında Ankara'da yine sıcaklıklar 2-3 gün içinde yaklaşık 3-4 derece artacaktır. Bugün 29-30 derecelik sıcaklıklar görüldü. Muhtemelen salı günü, çarşamba gününden itibaren sıcaklıklar 33-34 derecelere tırmanmaya başlayacak. Ve İzmir'de daha evvelden 36-37 derecelik tahminler yaptık. Genelde 35-36'yı gördü ama 38'e pek fazla çıkmadı. Şu anda da genelde 34 derecelerde bir sıcaklık var. Bu bir iki gün daha aynı kalıyor ama ondan sonraki günlerde tekrardan 36'ya 38'e çıkabilir. Bu konuda yine İzmir'de dikkatli olmakta fayda var. İzmir'de genelde yağış, rüzgar hafif ama açıldıkça, batıya doğru açıldıkça, Alaçatı tarafına doğru gidildikçe, Foça tarafına doğru gidildikçe rüzgar şiddeti bir artıyor. Ve yaklaşık bir saatte 20-25 kilometreyi buluyor ki bu da 4 hatta 5 kuvvete yakın bir rüzgar oluyor. Arada bir bazen şiddetlenebilir. Genelde gündüzleri bu Marmara bölgesi ve İstanbul için de geçerli. Gündüzleri daha sert bir rüzgar var. Daha hafif bir rüzgar var. Akşam saatlerine yaklaştığımız zaman böyle saat 3.30-4 gibi rüzgar en şiddetli halini alıyor. Akşam saat 8.30-9'dan sonra da yavaş yavaş tekrardan azalmaya başlıyor. Bu gidişat bu şekilde. Şimdi Marmara Denizi'ndeki duruma dikkatinizi çekeceğim. Tam dünyanın yanında görmüş olduğunuz bir harita var. Bu şu anda görmüş olduğunuz harita şu anda Marmara Denizi'nde bulunan harita. Burası neresi? Bu 23 not olarak gösterilen, yani saatte 42-43 kilometre hızla esen rüzgarın yeri tam olarak neresi? İmralı Adası'yla Marmara Adası'nın tam ortasını düşünün. Tam orta bölümüne denk geliyor. Burası tam orası. Şimdi ise size 2 gün sonrasının tahminini, yani pazarı göstereceğim. Bakın işte pazar günü aynı saatlerde yine bu tahmini görüyorsunuz. Bu sefer rüzgar 5 kilometrenin bile üstüne çıkamıyor. Böyle bir değişkenlik olacak Marmara bölgesinde. Özellikle İstanbul'un birazcık daha güneyinden itibaren neredeyse Erdek'e kadar olan bölümde bu değişikliği göreceğiz. Yani pazar günü Marmara Denizi'nde rüzgar bayağı bir hafifliyor. Ama bu İstanbul için geçerli olmayacak. Çünkü İstanbul biliyorsunuz genelde Karadeniz'in üstünden alıyor bütün rüzgarları ve Karadeniz'deki rüzgarlar da yine aynı şekilde aktif olacak ve bu yüzden Marmara Boğazı geçişinde de rüzgarlar yine yaklaşık 20-25 kilometre civarında, bazen orta kuvvette, bazen hafif şiddette diyebileceğimiz 5 kuvvete yakın bir şekilde esmeye devam edecek.
En son olarak da şundan bahsetmek istiyorum. Ay sonunda bir dalgalanma bekliyoruz. Bunu daha belki videomda da bahsetmiştim. Şu anda da yavaş yavaş bu görüntü bir parça daha netleşmeye başladı ama meteorolojide asla kesinlik yoktur. Bu görüntü 2-3 gün sonra da tekrardan kaybolabilir. Şu andaki görüntü itibariyle biz 31 Temmuz civarında sıcaklıklarda zirve yapacağız. Yani özellikle batı bölümlerinde en yüksek sıcaklıklara ulaşacak. Ondan bir gün sonrasında 1 Ağustos'tan itibaren bu sefer Balkanlardan bir sistem sokuluyor. Serince bir sistem sokuluyor ve sıcaklıkları yaklaşık 8-10 derece aşağıya düşürebilecek ve sağanak yağışları açacak bir sistem gibi duruyor. Bunun detaylarına daha sonradan tekrardan bakacağız. Şimdilik benim aktaracaklarım bu kadar. Sıcak günlerde aman kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.